Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte.
Nereden çekiyorsun ona bak.
Birileri mi kayıyor? E, normal kamera. Şimdi arkadaşlar e, ay bir şey yapacağız. Ne yapacağız?
Kanka parkur yapalım mı?
Bulamadım. Parkur neyle yapacağız?
Parkur ben biliyorum.
Tamam, biz parkur ayarlayıp geliyoruz. Parkur videosu. Şimdi arkadaşlar parkur yapıyoruz.
Şöyle bir şey olsun.
Hayır bak, tamam hadi sırayla geç. Yere değmemece kısacası. Oy geç.
Arkadaşlar şimdi buradan nasıl atlayacağız?
Bir kere yere değme hakkımız olsun yani bir ayağımızın. O bak burayı saymıyoruz, burada geçebiliyoruz. Buradan devam ediyorum.
Dedim ben sana.
Şuralara atlıyoruz çünkü dolu. Buraya geldik.
Arkadaşlar şimdi burada sallanıyoruz.
Hayır tam sallanalım. Hadi şimdi geç.
Arkadaşlar şimdi durduruyoruz.
Çekil çekil. Kanka geçsene.
Arkadaşlar şimdi
Arkaya doğru geç. Sen şu ilkine geç. Ben de öbürüne geçeyim.
arkadakine geçiyorum ben.
Hayır hayır öndekine geç. Ben arkadakine... Esma o kadar da yok yani. Sen bildiğin koştun. En zoru benim işim şu an. Şimdi parkur bitmedi. Şu tahterevalli.
Tamam bir, iki, üç.
Koş koş koş. Bir.
Ben tek ayakla geldim.
Yani hadi yapalım.
Kumaya, kumaya.
Bir öyle değil. Guk guk sumora ora kalapo la guk guk sumora oçaragi boela guk guk sumora haykaragi boela tuk tuk nogoshimika kumaimida diroseyo kumaya kumaya diru durara kumaya kumaya hanbala dirura kumaya kumaya çaderoya heyo tenga.
Ben, ben çekeyim mi biraz? Gözüme görünmüyor. Gözüm görünmüyor. Ha. Ha, ayak ya.
Bu kadar. O ne diyor? Ama ninenin, ninenin sesi acayip kötü. Ve ve.
Evet şöyle.
Kuk kuk sumara
Şimdi nereye geçiyoruz? Tek ayaklı şeye geçiyoruz.
Şey bak tek ayakla kaydırakları dur kanka ilk ben ineyim. Hop. Tamam çıktık. Esma gel. Nerede lan? Geliyor. Geliyor geliyor.
<laughs> Gerçek ya.
Ben bundan sonra öbüründen ve ayaklarının yere değmeyecek. Seni çekiyorum. Bakın benim değmedi. Şimdi bak buradan bir tek kırmızılara basarak geçeceğiz. Gel yanıma kırmızılara basarak. Heh tamam. Dur şöyle yan tutalım.
Ay dur kanka, arkamdan gel.
Ya şimdi, şimdi bu oradaki grilere bas arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Öyle değil, zıplayacağız çimene doğru. Ben zıpladım. Esma da zıpladı. Şimdi parkurumuz arkadaşlar burada son bulmaktadır. Bay bay.